Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere hem antifrizle ilgili genel bilgiler vereceğiz, hem de ustalarımızın antifrizin donma derecesini görmek için kullandığı manometre ya da refraktometre gibi cihazlar doğru dereceyi gösteriyor mu, bunu test edeceğiz. Öncelikle antifrizler ile ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Radyatörün içerisindeki suyun donması araç için çok tehlikelidir. Suyun donmasını engelleyen sıvıya bildiğiniz gibi antifriz denir. Antifriz sadece kışlık değil, dört mevsim kullanılır. Antifrizin kaynama noktası yüz derecenin üzerinde olduğu için yazın kullanıldığında da aracın hararet yapmasını önler. Ayrıca kireç ve paslanmaya karşı da koruma sağlar. Bunun dışında antifrizle ilgili çok önemli bir diğer konu da kullanacağınız antifrizin derecesini doğru belirlemektir. Örneğin Mersin'de oturan bir kişi o bölgede kış çok soğuk geçmediği için eksi elli altı derecelik antifrize rahatlıkla yarı yarıya su ekleyebilir. Ama Van'da ikamet eden bir araç sahibi eksi elli altı dereceye yarı yarıya su eklerse antifrizin donma derecesi eksi yirmi beş derecelere düşeceğinden radyatördeki su donacaktır. Dolayısıyla soğuk bölgelerde antifrize su ekleyecekseniz mutlaka etiketin arkasında bulunan tabloya göre, e, eklemede bulunmanız gerekmektedir. Radyatöre doğru miktarda antifriz eklenmesi şarttır. Buradan da anlayacağınız gibi antifrizi doğru derecede seçmek aracınız için büyük önem taşır ve sizi büyük masraflardan kurtarır.